Hemen malzeme listesini sizden alıyoruz.
Karnı kurisi değil mi?
Evet, evet.
3 su bardağı pirinç, 1/2 demet maydanoz, 2 tane kuru soğan, 1 kilogram kemikli oğlak eti, 2 yemek kaşığı tereyağı, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ.
Hı. Evet, bu kadar. Aslında biz hemen hazırladık. Programda çok vaktimiz olmayacağı için şöyle yaptık. Ben gelir gelmez soğanla etleri şöyle bir kavurdum. Yaklaşık bir saat kadar da Serpil'cim burada hazırladı bizim için önden. Haşladık, bekliyor. Şimdi o yüzden daha kolay pişeceğiz. Sadece pirincin pişmesini bekleyeceğiz.
Şimdi ara sıra söyleme sayıp evde böyle köfte yoğururken soğanı doğruyorum.
Tamam.
Köfteyi de ben yoğuruyorum. Ya çok gözlerim yaşarıyor.
Hı hı.
Bunun bir taktiği var mı? Mesela bak burada bana hiçbir şey olmadı. Doğramıyorum diye bilmiyorum ama.
Ben bir şef olarak bunun taktiğini bulamadım. Gözlük tak dediler. Gözlük taktım olmadı. Çeşmeyi aç, çeşmenin karşısında doğra dediler. Olmadı. Biraz soğanla alakalı.
Şey diyorlar bir bıçağa zeytinyağı dökeceksin diyorlar. Ben onu da denedim.
Bak onu denemedi.
O da olmadı.
Olmadı mı?
Her türlü <laughs> her türlü gözlerim yaşıyor, evet.
Her türlü ağlayacaksın. Ne diyelim, soğanla ağlayalım.
<laughs> Evet doğru.
Başka bir şeyden ağlamayalım.
Allah ağlatmasın, doğru söylüyorsun.
Serpil'cim bir yandan da istersen şey yap. Gel pirincimizi yıkayalım.
Şimdi bu karnı kuris için değil mi?
Heh. Evet, bu evet onun için doğruyoruz.
Doğruyoruz.
Aslında dediğim gibi eti önceden kavurduğumuz için biz şu an gene ekstradan lezzet vermesi için doğruyorum. Aslında orijinal tarifinde önce biraz soğanı kavuruyoruz. Etleri de içinde böyle biraz cızbız ediyoruz yağda. Sonra haşlıyoruz. Et suyunu da direkt içinde kullanacağız.
Evet çok güzel.
Bizim aslında bir yan tarifine de çok fazla benziyor. Dediğim gibi her yörenin biraz daha içinde işte bizimkinde maydanoz nane yok.
Evet doğru bir yani.
Burada maydanoz nane ekledik.
Bayram sabahı vazgeçilmezimiz değil mi?
Tabii börek olacak, bir yan olacak.
Bayram namazına gidiyoruz. Oradan mezarlıklar.
Koca kurabiyeler.
Ondan sonra o zamana kadar zaten bayram soframız hazırlanıyor. Komple büyüklerle, ihtiyarlarla, bütün çoluk çocuk tabii.
Güzel ya.
Çok güzel.
Ben çok özlüyorum.
Evet.
Tepsimiz nerede Serpil'cim? Heh, orada.
Bu mu?
Size ben şöyle bir çay ikram edeyim.
Tamam, çok iyi olur.
Şöyle bir çay ikram edeyim efendim.
Bitki çayı galiba.
Bitki çayı
Ay maşallah çok güzel.
şöyle tam da böyle mevsimine uygun olsun istedik.
Teşekkürler Nermin Hanımcığım. Sağ olun. Eksik olmayın.
Afiyet olsun.
Bu değil mi?
Ben alayım, siz zahmet etmeyin. Evet.
Evet. Şöyle buyurun Ekrem Beyciğim.
Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi ilk etapta biz şöyle,
Şöyle vereyim canım sana. Soğanını doğrayayım mı? Devam edeyim mi?
evet, soğana gerek bir tane yeterli. Şöyle koyalım. Bol soğanlı istiyorsanız iki tane de koyabilirsiniz. İçerisine şimdi tereyağı şöyle bırakacağım. Özellikle zaten özelliği böyle tepsinin içerisinde sunum edilmesi. O yüzden böyle güzel bir tepsiniz varsa, bakır bir tepsi varsa daha da lezzetleniyor. Şöyle alayım ben. <clears throat> Biraz soğanı öldüreceğiz. Öldürmeyelim.
Bu yemekleri hep anneden mi öğrendik?
Pembeleştirelim.
Yoksa
Aslında ben Rumeli mutfağına çok hakim değilim. Biraz araştırma yaptım. Özellikle istedim ki hani bugün Rumeli'ye özel tarifler olsun. Çoğu tarifi annemden. Annem mutfaktan çıkmazdı. Annemin elinin lezzetini almışım diyorlar.
oklavayı kafanıza yemeden öğrendiniz inşallah.
Yok, tek kızdım ya, kıyamıyordu bana. <laughs> Tek kızdım ya.
Evet.
O şansım vardı.
Aynen.
Babam da kıyamıyordu, annem de kıyamıyordu.
Evlada kıyılır mı ya? Tabii ya. Eskiden biraz daha despot bir şekilde büyütülüyorduk ama şimdi ne olduysa farklı bir merhamet var yani çocuklara karşı.
Evet ya.
Ne bileyim hiç kıyamıyoruz ya.
Ne güzel ya, ama öyle olması gerekiyor.
Evet, evet.
Ne kadar kavgasız, işte dövüşsüz bir ortamda büyürlerse o kadar sakin ve düzgün çocuklar yetiştirmiş oluruz.
Kesinlikle doğru.
Ben kendi evlatlarımdan diyorum, hani eşinizi sevin, kadınlara saygı gösterin.
Evet.
Çok önemli.
Sevginin olduğu yerde mutluluk var zaten. Allah herkese geçim versin. Yani böyle insanlar birbirini sevdi. İlk önce saygı. Sevgi tabii ama saygıdan sonra sevgi geliyor.
Tabii tabii.
Bunların hepsi bir arada oldu mu aile güzel bir şey.
Saygı. Kaç senelik evliyiz?
Ben 2000 yılında evlendim.
O maşallah.
Yani 21 sene oldu, evet.
Oo.
Tabii.
Nerede oturuyoruz? Bizim oralarda mı?
Semt burası. Esenler Bayrampaşa bizim semtimiz tabii.
Değil mi? Bayrampaşa.
Evet.
Zaten Yıldırım Mahallesi dediğinde selam olsun Yıldırım Mahallesi'ne. Şu an herkes ekranda bizi izliyor.
Herkes bizi seyrediyor. Tüm Balkanlar da bizi izliyor şu an. Makedonya mesela, Yunanistan, Gümülcine, Bulgaristan, Kırcaali, ondan sonra Üsküp, Tetova, Gostivar, Kalkan, tabii tabii.
Balkanlar. Öperim ellerinizden. Oo, duyurduk mu? Yarınki reytinglere gelin siz.
Ohrid, Struga, yani her taraf, Bosna, şu an herkes bizi izliyor.
Oh oh. Bosna, ay kurban olurum.
Selamlar olsun.
Ne güzel bir şehir değil mi?
Gidiyor musun?
Vallahi babamla gideceğiz, daha gitmek kısmet olmadı.
Ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi.
Vallahi bir daha duymamış olayım.
Değil mi? Değil mi?
Yani şimdiye kadar birçok yere tatile gitmişsindir, oraya gitmemek bilmiyorum yani.
Götür, gidemedim. Ya şey oldu, ben çok küçük yaşta evlendim. Sonra işte çoluk çocuk olunca iş dünyası, çalışmak, eğitim falan deyince kaldı. Ama babam söz verdi, götürecek.
Ama inanın bir dünya gözüyle görmeniz gerekiyor. Yani bir gidin bir Balkan turu böyle Makedonya olur, Bosna.
Evet.
Anne baba zaten Karadağlı mıydı?
Annem Karadağ, babam Yeni Pazar.
Tamam.
Sancak.
Lütfen gidin.
Tuz alabilir miyim Serpil?
Oranın bir kebapçesinden yiyin mesela. Bosna'da çarşıda.
Oo.
O çok güzel. Yani muhakkak gitmeniz lazım. Makedonya ayrı bir güzel. Ya Balkanlar gerçekten Üsküp mesela küçük Bursa diyebiliriz yani.
Baharatlarını alayım Serpil.
Böyle bir gidin hiç böyle bir yabancılık çekmiyorsun. Sanki Bursa'nın bir çarşısındasınız. Yani o kadar.
Değil mi?
Çok güzel.
Ne güzel oluyor. Şıkır şıkır ya.
Türkçe konuşuluyor zaten bile.
Özellikle evet ya, nasılsın?
Çok konuşuluyor tabii. Türkçe konuşuluyor. Evet.
<laughs> Direkt bağırıyorlar ya, çok güzel oluyor.
<laughs>
Bir de Mostar Köprüsü'nü ben çok merak ediyorum. Orada çok güzel hatırası varmış ya.
Gittim vallahi güzel.
Yeterli tatlım.
Yani gidip görmekte fayda var diye düşünüyorum yani.
Evet evet.
Hatta böyle çoluk çocuk, enişte bey, böyle hepiniz böyle arabayla.
İnşallah inşallah. <laughs> Tabii ki seve seve. Şimdi güzelce pirincimizi de önden kavuracağız. Etimizi haşladığımız için Ekstradan bir haşlama yapmayacağız efendim. Sizler evinizde tabii ki bir 40 dakika kadar ön haşlama yaparsanız oğlak eti çok meşhurdur sizin oralarda.
Evet.
Şöyle karıştıralım. Of, kokusu da güzel. Şimdi et suyumuzu buradan alacağız değil mi?
Evet evet içinde.
Bunu ayırsaydık iyiydi. Şöyle yapalım neyse. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz daha su gerekecek.
Sıcak suyum var, ister misin?
Evet, sıcak su alayım.
Dur.
Sana zahmet. Şöyle bir parmak üstü geçmesi yeterli. Tane tane olacak.
Ben dökeyim mi?
Dök tatlım. Sen de bugün çok güzelsin.
Fark etmedin. Bir saattir gözüne bakıyorum.
Fark etmeden, fark etmeden. <laughs> Fark ettim.
Fark etmedin beni.
Fark ettim.
Bugün sen yöresel giyindin.
Biraz daha dök tatlım.
Ben de bugün senin için beyazlarımı giydim, görmedin beni.
Harikasın.
Ben mikrofonumu alayım.
Şapkan da çok iyi olmuş.
Teşekkür ederim.
Şu güzelliği belki şarkıyla pekiştiririz diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. <laughs> Bir de ben arada canlı da istiyorum ha.
Tamam, okuyacağız seve seve.
Tamam.
Demin içim gitti zaten, orada kaldım.
Tamam. Ben çağırdım sizi ama.
Ama böyle şey yapamadım işte.
Ah.
<laughs> Yeter mi?
Canlı istiyoruz.
Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda.
Ay, en sevdiğim.
Elinde bir besli kuzi hem kucacında. Elinde bir besli kuzi hem kucacında. Doğru söyle göçmen kızı, anam var mıdır? Ne anam var ne babam var, kalmışım öksüz. Ne anam var ne babam var, kalmışım öksüz. Sen bir öksüz, ben bir garip, alayım seni. Alayım da gurbet elde sanayım seni. Alayım da şu kalbimde saklayayım seni.
Ya harikasın ya.
Selam olsun göçmenlere.
Gerçekten sabah sabah ses harika. Allah zeval vermesin efendim.
Teşekkürler, sağ olsun. Amin, amin.
Ne zaman keşfettiniz kendinizi bu sesi? Çünkü şu an herkes seni konuşuyor Ekrem.
Şimdi çocukken herkes bağlama çalarak <laughs> başlıyor ya bir şekilde.
Evet.
Ben flüt çalarak başladım bu işe.
Evet.
Çok meraklıydım ama ilk profesyonel adım atmamız 1994 yılında oldu. İlk Rumeli Taverna 1 zaten bir ekip olarak çıkmıştık.
Hı hı.
Ekrem Gültekin adı altında. Ondan sonra ikinci albümünü, üçüncü albüm derken 7 tane beraber albüm yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra 3 tane de solo albüm yaptım. İlk profesyonel zamanım 1994 yılında.
94.
Evet.
Çok güzel oldu bunu.
Yani 26-27 sene olmuş.
Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına veriyorum. 20 dakika sadece biraz etlerim kızaracak, pirinçlerim pişecek ve hazır efendim.
Hadi bakalım.
Aman ya Rabbim, geliyor, geliyor.
Alalım mı, olmuş mu?
Gel gel, olmuş.
Olmuş mu? Fazlasıyla olmuş.
Fazlasıyla olmuş.
Aslında tam istediğimiz buydu.
Yok yok, yanma manma yok. Tepsi kapattım. Önlemimi aldım.
Kim bekliyor yandığını kesin Yüksel Bey'dir.
Yüksel yüksel yüksel. Sen takılma, boş ver yüksele. Oy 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 oy.
Bakın.
Yangın olur biz yangına gideriz.
Mis. Versene.
Yangın olur biz yangına gideriz. Düz ovada keklik gibi sekeriz.
Of, nasıl kokuyor.
Düz ovada keklik gibi sekeriz. Yokuşlarda şahin olur uçarız. Yokuşlarda şahin olur uçarız. Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var.
Vallahi Ekrem Bey harikasın, harikasın.
Yandıya bağladım yani. Bak her türlü şarkı var görüyorsun.
Vallahi bağladın, süpersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.